Merhaba arkadaşlar. Bugün birkaç haftadır söz vermiştim. Özellikle birkaç arkadaşa. Bizim için en önemli, Doberman severler için en önemli şeylerden bir tanesi kuyruk kulak operasyonu ve bunun dik, dik durması. En büyük problem bu. Herkesin istediği bir an önce kuyruğun kulağın kesilip kulağın dik durması. Şimdi bunun için ne yapabiliriz, ne yapacağız? Birçok bununla ilgili videolar var ama genel istekler doğrultusunda ben de bunu kıramadım arkadaşları, çekmek istedim. Ben normal olarak kuyruk ve kulağın kesilmesine bir üretici olarak karşıyım. Fakat kesenlere de saygı duyuyorum. Bunun kesenlere de hatasız ve çok çabuk dikilecek şekilde bazı tiyolar vereceğim. Ve çok başarılı oluyoruz bu konularda da. Ne yapabiliriz? Bunu kısa şekilde hemen anlatmaya çalışacağım. Şimdi bunu yaparken de birçok yapılan hatayı ben şöyle gördüm. Sadece bezi sarıp veya peçeteyi sarıp kulağın içine koyuyorlar ya da koyuyorsunuz. Bu şekilde yaparsak olmaz. Yapmak istediğimiz şey şu. Kulağınız, köpeğinizin kulağına göre hazırladığımız bu aparatı mutlaka içerisine sert bir cisim koymamız lazım. Yani bunu koymazsak olmaz. Sadece kağıdı saralım, içine sokalım olmaz. Mutlaka sert olacak. Bu oynamayacak yani. Kulağın içine soktuğumuz zaman şurası sağa sola yalpa yapmaz. Çünkü burası yumuşak olursa ne olur? Birkaç gün ya da birkaç saat sonra yumuşayacak, esneyecek kulak. Tam bizim şu noktası tam kalınlaşması gereken, orayı istediğimiz şey sert dursun ki dik dursun. Burası yamulduğu zaman kulakta yamuk olur. Bütün emekler boşa gider. Onun için mutlaka içine bir materyal koyacağız. Nedir bu? Genelde de kalın pipetler olur. Pipetleri koyun veyahut da tahta kaşıklar. Tahta kaşıkları içine koyun ve sarın. Bunu nasıl yaptığımızı ben yine göstereceğim. Ben daha önceden hazırlamıştım. Köpeğinizin kulağına göre, uzunluğuna göre hazırlarsınız. Eğer yaptığınız uzun geldi, yukarıdan kesersiniz. Yapılan en büyük hatalardan bir tanesi de şu. Üşeniyoruz sanıyorum. Geceleri yatarken bandaj yapmıyoruz. Bandaj mutlaka yatarken yapmamız gerekiyor. Sakın yatırmayın. Bandaj yapmadan yatırmayın. Ha, bundan hazırlamadınız mı? Üşeniyor musunuz veya işte yorgun musunuz? Ne yapın biliyor musunuz o zaman?
Yine şöyle bir flasteri kulağı sadece tutup etrafından çevirin ve o şekilde box'ta yatırıyorsunuz. Box'ta değilse artık nerede uyutuyorsanız o şekilde, ama en azından sarmış olun, destek olsun. Bu kısa bilgileri verdikten sonra bir de genelde birkaç tane daha soru gelmiş. Kulak operasyonu zaten, yani kesim dediğimiz şey yapılmadan dik durma şansı yok zaten arkadaşlar. Hani o zaman zaten fil kulağı gibi oluyor. Hiçbir anlamı yok. Kesilecek yani. Siz buna da siz karar veriyorsunuz. Kulağın dik durması için mutlaka kesilmesi gerekiyor. Onu da birkaç kişi yazmıştı, sormuştu. O yüzden söyleme zorunluluğu hissettim. Operasyon yapılıyor. Bu başka türlü olmuyor. Şimdi gelelim bandaja. Bandaj derken bu içine koyacağımız aparata. Ben şöyle göstereyim. Bu havlu kağıtlardan 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani ben 6 tane alıyorum. Köpeğinizin kulağı biraz daha kısa kesilmişse 5 de yapabilirsiniz. Bu size göre, o anda çalışmanıza göre ayarlarsınız. 5 yaparsınız, olmadı 6 yaparsınız. 6 yaparsanız olmadı 5'e düşürürsünüz. Onu siz göz kararı ayarlayın. Şimdi ben şöyle bir materyal aldım şimdilik, içi kalın olsun diye. Şimdi bunu böyle koyduğumuz zaman yine de bunu bir şey olarak, tedbir olarak şöyle yapalım. Bunu buraya monte edelim, öyle diyeyim ki oynamasın. Oynamasın. Bunu da yine ben benim köpeğimin kulağına göre şuradan yapayım. Evet. Şimdi bundan sonra şu sarma işlemi yine çok önemli. Hiç boşluk olmadan burayı saracağız. Bu mümkün olduğu kadar kalın olursa kulağı daha iyi sarar. Şimdi kulağa girecek yer alttaydı, sert olan yer. Burayı mümkün olduğu kadar sıkı yapalım. İnce olsun ki burası kulağa girecek. Evet. Şurası kulağa gireceği için mümkün olduğu kadar sıkı yapalım bunu.
Ondan sonra üst tarafı da şöyle saralım. İsterseniz buraya dilerseniz bir tane daha yapabilirsiniz. Şimdi bunu hemen kolayca hazırladık. Bitti yani, bu kadar. Şimdi bunu kulağa monte etmeye geldi. Şimdi bandajımızı da hazırlayalım. Tabii bunları yaparken bir tane flaster alıyoruz böyle. Bunların daha kalınları var, daha inceleri var. Ama bizim işimize bu yarıyor. Ve ilk yapacağımız, altta yapacağımız şeyi kalınlığı yaklaşık 3 parmak. Şöyle birkaç tane keseceğiz. Alta şey yapmak için bir tane öyle keseceğiz. Flasteri aldık. Arkasından arkadaşlar Betafix markası çok önemli değil ama Betafix beyaz. İpek değil ama karıştırıyor bazen arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hava alabilen. Ondan sonra beyaz bu Betafix'i kullanacağız. Ben daha önceden bunları kesmiştim, hazırlamıştım. Kısalı uzunlu. Bunu niye yapıyoruz? Sadece flasteri kulağa sardığımız zaman açarken tüyleri çok fazla şekilde yoluyor. O yüzden alta mutlaka Betafix'i koyacağız. Üstünden de flasterleri saracağız. Bunu atlamayalım, mutlaka yapacağız. Şimdi bizim aslan parçası burada. Onu ben şuraya alayım. Nasıl yapacağımızı size göstereyim. Gel oğlum. Aferin sana. Gel bakayım. Gel. Aferin. Heh. Gel. Ah. Evet. Bu biraz <laughs> büyük bir yavru. Gel. Dur kızım. Evet. Dur. Dur bakalım. Evet. Şimdi bu kulağı yukarı doğru kaldırıyoruz. Tamam mı? Böyle gevşek değil. Yukarı doğru kaldıracağız. Bunu içeri doğru sokacağız. Şunu da belirteyim. Benim mesela bu köpeğin kulağı biraz daha böyle kalın. İçe doğru kıvrılıyor. Bundan iyi sonuç almak isterseniz biraz daha şuralarına, yani şu kulağın buraya pirit zararsızdır. Pirit sürebilirsiniz. Tam olarak yapışır ve daha hatasız bir şekilde durmasını sağlar. Pirit yaparsanız şu şekilde daha güzel durur. Evet. Şimdi kulağı gerdirdik. Bunu içine soktuk. Ve bu Betafix'i buradan Destek olacak şekilde tutturduk. Evet. Bunu mümkün olduğu kadar sıkı yapacağız. Dur o. Evet. Biraz tüye gelecek şekilde bunu hemen üstünden alacağız. Yine hep yukarı doğru gerdiriyoruz, kaldırıyoruz. Ve sıkı. Sıkı yapıyoruz. Gevşek değil. Ama tabii çok sıkı da değil. Yani şöyle anlatayım. Bir parmağınızı avucunuzun içine tuttuğunuz zaman ona bir baskı uygulayın. O hissedin. Gevşek olmasın. Mutlaka sıkı olsun. Tamam mı? Hı, dur. Evet. Birinciyi yaptık. Burası çok önemli arkadaşlar. Buranın sıkı olması lazım. Evet. Şimdi bir önemli nokta da şurası. Burada şu ikinci katmanı atarken boşluk bırakmıyoruz. Yani şurası yoksa potluk yapar. Yine çekerek, gerdirerek ve şurayı tam sıkarak sarıyoruz. Bunu sardık. Evet. Dur. Aynı şekilde yine üstünden boşluk olmadan böyle dondurma külahı gibi güzelce sardık. Şimdi farkındaysanız burada biraz fazlalık var. Onu ben sonra keseceğim. Şimdi size göstermek için şimdilik bunu böyle bırakacağım. Şuradaki şeyi de yine boş bırakmayalım. Orayı da bir flasterle geçelim. Bu sefer o uç kırılmış oluyor. O yüzden orayı da şöyle şöyle saralım. Evet. Şimdi ben hemen ikinciyi de sarayım. Ondan sonra ne yapacağımızı göstereceğim. Evet. Dur o. Tabii altımızdaki yavru küçük olduğu zaman böyle tutmak zor. Evet. Sıkıyoruz burayı. Evet. Şunu da yapalım. Kaldırıyoruz. Hiç potluk bırakmıyoruz. Burası mutlaka yukarıda olacak. Biraz da tüye değecek. Böyle yani bir milim değse yeter tüyü. Çünkü tutsun. Öbür türlü flaster atar. Sallayınca atar. Evet. Şu katmanı.